Alaybaşı benim abi.
Şu anda yeni yapılan köprünün üstündeyiz, kapanmadayız.
Şiraya adalet, işçiye sefalet. Şiraya adalet, işçiye sefalet.
Taşeron sistemi kaldırılsın.
Taşeron sistemi.
Köle değil işçiyiz. Artık boyun eğmeyiz.
Köle değil. O pankartı alır mısınız buradan sonra? Yanına geç. Ya böyle yürüyün.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
İşçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Şiraya adalet, işçiye sefalet.
Soygunun adı Şira İnşaat.
Şira şaşırma, sabrımızı taşırma. Adalet, işçiye sefalet.
Şiraya.
İşe başladığımız ilk gün Şira Elektrik bizlere tüm alacağımızı aldığımıza dair tarihsiz belgeler imzalattı. Bizzat Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın denetiminde olan Adalet Sarayı şantiyesinde her türlü hak gaspı yapılmıştır. Yüzlerce işçinin emeğinin karşılığını vermeyen Şira İnşaat, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'ndan ihale bedeli olan hak edişlerini kuruşu kuruşuna almıştır. Bizler Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın ihaleye verdiği bir işte çalıştık. Bakanlık alacaklarımızın tamamından sorumlu olması gerekirken bize alacaklarımızı Şira Elektrik'ten almamızı söylemektedir. Elektriğe hak edişlerin tamamını yasalara aykırı olarak vermiştir. Adalet Sarayı'nın temeli adaletsizlik üzerine kurulu.
Sefalet! Şiraya adalet, işçiye sefalet! Şiraya adalet, işçiye sefalet!
Yüzlerce işçi arkadaşımız dava açtı. Bu davalara göre, mahkeme kararına göre burada çalışan yüzlerce işçinin 40 bin ile 70 bin arasında değişen işçilik alacakları verilmemiştir.
14 Ocak 2011'de oldu. Ben istifa dilekçemi sundum şeye. 3,5 aylık maaşımı alamadım diye. Sen nasıl para istersin, nasıl istifa edersin gibi.
Tehditler, küfürler saldırmaya başladı. İçeri götürdüler. İstifa dilekçesi yazdırdılar. Mecburen imzaladım.